Yedi yıl boyunca asılmış insan kemikleri vardı. Kargalar erkek sakallarından ve kadın saçlarından yuvalarını kurarlardı. Deniz yedi yıl boyunca karpuz gibi insan kemik kafataslarını fırlatıp atardı kıyıya. Benim orada gördüklerimi düşmanımın bile görmesini istemem.
Çerkezler ve diğer Kuzey Kafkasya halkları binlerce yıldır yaşadıkları vatanlarını savunmuş ve diğer halklarının vatanlarını işgal etmek peşinde olmamıştır. Savaş sürecinde sivillere yönelik toplu öldürme, ekinlerin, köylerin yok edilmesi suretiyle yaşam imkanları ortadan kaldırılması gibi uluslararası hukuk çerçevesinde tipik soykırım suçları işlenmiştir. Başta Rusya Federasyonu ve Türkiye Cumhuriyeti olmak üzere tüm ülkelerin ilgili uluslararası kuruluşlardan Çerkes soykırımı tanımasını bekliyoruz. Sonuçların ortadan kaldırılması konusunda gerekli adımlar atılmalıdır. Öncelikle Rusya Federasyonu çifte vatandaşlık hakkını tanımalı, Çerkezlerin ana vatanları ve akrabaları ile rahat ilişki kurmaları sağlanmalıdır. Ana vatana dönüş hakkı kabul edilmeli, gerekli yasal, yasal düzenlemeler yapılmalıdır. Savaşta ve sürgünde kaybettiklerimizi, bugüne kadar kültür, kimlik ve adalet mücadelemizi emek verenlerden, vefat edenlerden saygı ve rahmetle anıyoruz. Demokratik taleplerimizin takipçisi olmaya devam edeceğiz.
Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vel âgibetu lil muttaqin. Ve la udvane illa alel zalimin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in.